Mizaç, evet, mizaç kelime olarak Arapça kelime kökenli bir kelime. Anlamı huy, tabiat, karakter, cibiliyet ve ekstra olarak biz organların çalışma sistemi olarak, yani fonksiyonları olarak algılıyoruz. Burada amacımız ne bu anlamlar içerisinde? Kişilerin hem ruh olarak hem de beden olarak hastalıkların teşhisinde ve tedavisinde kullanmak ve buna göre de uygulamalarımızı düzgün bir şekilde yapıp kişilerin hastalıklarını tedavi etme boyutuna gitmektir.